Fil.
Tamam.
At.
Aa, boşa koyduk.
Aa!
Vezirle alabiliyor.
Abi yine uyuduk ya. Abi ve belki de rakibimiz uyuyor burada.
Nice.
Flash yediye. Flash yediye uyuyor rakibimiz.
Bu <laughs> var ya, ne zamandır yapmak istediğim şey şimdi oldu ya. Scarlet hiç affetmedi bu arada. Fark ettiyseniz. Vezir oynuyorum.
Vezir.
Aa!
Aa ne?
Abi. Aa, bütün Nobel, Nobel. <laughs> Oscar.
F F'i bas, F F'i bas, F F.
Bütün ödüllerim yerle bir yerle bir oluyor.
<coughs> Ama Sabo buna da uymazsın ya. Fil de üçümüz vardı. <laughs> Yok vezir de üç bir şey yoktu aynen. Yok vermişiz direkt pozisyonu. <laughs> Sabo şah.
Ben kendime gelemiyorum bir süre ya.
Banlayabiliyor muyuz? Şey admin, admin yetkilerimizi kullansak. Kendimizi banlayabiliyor muyuz?
Evet, ben kendimi banlardım şu an.
<laughs>
Aha. Bir de şey yapıyoruz ya, dalga yapıyoruz. Ah, flash bana. Evet, Oscar. Belki de bize gidiyor. Gerçekten bu arada arkadaşlar Flash T V oyunculuğu değildi gerçekten, orada şey yapmıştık. Bu hamleyi görüp
Ben, ben hiç ya çok net uyudum bu arada.
ben de öldüm bu arada.
O kadar ileriyi göremediğimi zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar. Sabo oynuyor mu oynamıyor mu orasını bilmiyorum. Ee, oynayacak mıyız bunu? Kale.
Oynamayalım ya F F.
Tamam aynen aynen aynen. F F F F.
Tebrik ediyoruz.
Ay inanılmaz ya.